Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Aklındaki lüzumsuz sana ne söylemek istiyor? Bir dinleyelim. Ben artık bu çaresizliği, bu durumu, bu sessizliği değiştirmek istiyorum. Bu çözüm değil. Ben daha çok oturup konuşmaktan yanayım. Çünkü seni çok özlüyorum. Evet kibirliyim, evet inatçıyım. Ama seni kaybettiğim için çok derin acılar yaşıyorum. Seni kaybetmenin acısını bu kadar derinden yaşayacağımı düşünmüyordum. Seninle birlikte yaşadığımız o anıları çok hatırlıyorum, aklıma getiriyorum. Gerçek mutluluğun ne olduğunu o anlarda tattığımı hissediyorum. Yani ben o anlarda kendimi çok mutlu hissediyordum. Sensiz huzurum yok. Huzursuz hissediyorum. Ve çok kararlıyım. Seninle buluşmak istiyorum ki net karar aldım, buluşacağım diyor. Arada üçüncü kişi olmuş olabilir arkadaşım. Peki üçüncü kişi hakkında ne diyorsun? Yeni bir sayfa açmak istiyorum diyor. Üçüncü kişi aradan çıkmış mı? Yani muhtemelen üçüncü kişi aradan çıkarmış şu anda gözüküyor. Çünkü daha çok seninle alakalı planlarından bahsediyor. Bir daha soruyorum. Üçüncü kişi aradan çıkmış mı? Çok fazla bahsetmiyor. Daha çok sana karşı olan bağımlılığından, sevgisinden bahsediyor. Peki son kez soruyorum. Üçüncü kişi hakkında ne söylemek istiyorsun? Biliyorum bunu merak edenler var. Gözünün önünde çıkarıyorum kartları. Yok. Ondan çok fazla bahsedeyim. Belli ki geçici birisi olmuş arkadaşım. Ya da onun için hiçbir önemi yok. Şu anda sen ve sen, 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 başka da bir şey yok burada. Sadece senden bahsediyor. Sensiz ne kadar mutsuz olduğundan, sensiz hayatının hiçbir anlamı, önemi olmadığından bahsediyor ve sana karşı sevgisinin o kadar çok yoğun olduğundan bahsediyor ki sana dair planları şu an daha çok ön planda. Üçüncü kişi, beşinci kişi hiç kimse şu an onu ilgilendirmiyor.